E, hava, havadaymışız.
Tamam. Değerli basın mensupları, e, çok değerli halkım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlamak istiyorum ve selamlıyorum. Bugün yapılan test sayısı yüz yetmiş sekiz. Bugün saptanan pozitif vaka sayısı bir. İyileşip bugün taburcu edilen vaka sayısı yok. Bugün kaybedilen vaka sayısı yok. Yapılan toplam test sayısı üç bin dört yüz yirmi dört. Toplam vaka sayısı doksan beş. İyileşip toplam taburcu edilen hasta sayısı kırk dört. Tedavisi devam eden vaka sayısı kırk sekiz. Toplam kaybedilen vaka sayısı üç. Yoğun bakımda yatan hasta sayısı bir. Yoğun bakımda olan hastamızın durumu stabildir. Diğer hastalarımız tedavisi devam etmektedir. Genel durumları iyidir. Bugün e, saptanan pozitif vaka yurt dışından gelen bir vatandaşımızdan saptanmıştır. Birinin temaslısıdır. Bugün yerli vaka olarak altmış dört, altmış dört kişi e, bugüne kadar e, tespit edilmiştir. on beş taburcu, kaybedilen bir, tedavisi devam eden kırk sekiz. Bu vakalar içerisinde kadın otuz altı, erkek yirmi sekiz, toplam altmış dört. sıfır dokuz yaş arası üç kişi, on on dokuz yaş arası yedi, yirmi yirmi dokuz yaş arası yedi, otuz otuz dokuz yaş arası sekiz, kırk kırk dokuz yaş arası sekiz, elli elli dokuz yaş arası on altı, altmış altmış dokuz yaş arası yedi, yetmiş yetmiş dokuz yaş arası altı, seksen seksen dokuz yaş arası iki, toplam altmış dört. Gördüğünüz gibi en fazla elli ve elli dokuz yaş arasındadır. Yerli en düşük yaş yedi, en yüksek yaş seksen iki, en yoğun yaş arası elli elli dokuz. altmış, altmış yaş üzeri hastamız on dört, hamile hastamız bir.
otuz bir Alman içerisinde otuz bir, e, yirmi dokuz taburcu, iki ex. Bugün, bugün Sağlık Bakanlığımıza Covid on dokuz salgın süresince yapılan tıbbi cihaz, tıbbi malzeme ve sağlık fon-, fonumuza yapılan yardımlardan, e, açıklamak istiyorum. Yardımları açıklamak istiyorum. Elektrik Mühendisleri Odası Başkan Yönetim Kurulu, e, ve üyelerine buradan çok çok teşekkür ederim. Bir adet ventilatör cihazı yüz on dokuz bin Türk lirası. İki, İnşaat Mühendisleri Odası bir adet, adet ventilatör cihazı yüz on dokuz bin Türk lirası. Başkan Yönetim Kurulu ve üyelerine buradan teşekkür ediyorum. Mimarlar Odası Başkan Yönetim üyelerine çok teşekkür ediyorum. Ventilatör cihazı yüz on dokuz bin Türk lirası. İnşaat Encümeni Başkan Yönetim Kurulu ve üyelerine buradan çok teşekkür ed-, ediyorum. beş adet ventilatör cihazı, beş adet monitör cihazı, medikal hava oksijen sistemini yapıyorlar. bir milyon iki yüz kırk beş bin Türk lirası. Kıbrıs Türk Ticaret Odası Başkan Yönetim Kurulu ve üyelerine çok teşekkür ediyorum. dört kutu kit Covid on dokuz yani altı yüz adet P, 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 P C R cihazı için on bir kutu izolasyon kiti, yirmi hasta başı monitörü, iki bin beş yüz Covid on dokuz hızlı kit, kit, iki bin beş yüz hızlı kit. Serhan Kombos'un önderliğinde her türlü ihtiyacı konusunda bizi sürekli, e, Serhan Kombos aramaktadır. Serhan, e, Kombos kardeşime buradan sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Kıbrıs Türk Otelciler Birliği beş adet yoğun bakım ventilatörü üç yüz elli üç bin Türk lirası. Başkan Yönetim Kurulu ve üyelerine sonsuz te- teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Kıbrıs Türk Tabipler Birliği Başkan Yönetim Kurulu ve üyelerine buradan çok teşekkür ed- ediyorum. yedi kutu kit Covid on dokuz P C R aletine alınmıştır. yirmi bir kutu izolasyon kiti. beş yüz seksen dokuz bin sekiz yüz otuz sekiz bin, e, otuz sekiz bin Türk lirası. Halil Falyalı, Hüsnü Falyalı kardeşlerime buradan çok teşekkür ediyorum. iki bin, iki bin beş adet hızlı kit, üç yüz bin Türk lirası. Kaliforniyan şirketine Salih Kayma kardeşime teşekkür ederim. yüz bin Türk lirası.
Ali Güç Veren, Güç, e, Güç Veren Metal'e kardeşime çok teşekkür ediyorum. yirmi beş bin Türk lirası bağışta bulunmuştur. Kamu Sen Sendikası Başkan Yönetim Kurulu ve üyelerine elli bin Türk lirası bağışta bulunmuştur. Turkcell çalışanlarına, çalışanlarına kardeşlerime çok teşekkür ederim. yüz bin Türk lirası bağışta bulunmuşlardır. Halkın Partisi yirmi bin Türk lirası bağışta bulunmuş, bulunmuştur. Sadık Akyüz kardeşime teşekkür ederim. on beş bin Türk lirası bağışta bulunmuştur. Kıbrıs Türk T M T Mücahitler Derneği Başkan Yönetim ve üyelerine teşekkür ediyorum. on bin Türk lira bağışta bulunmuşlardır. Doğu, Doğu Akdeniz Üniversitesi Birlik ve Dayanışma Sendikası Başkan Yönetim ve üyelerine çok teşekkür ediyorum. elli bin Türk lirası bağışta bulunmuşlardır. Akile Hulusi Ağa, Kanada'dan gelen bir vatandaşımız, kardeşimize sonsuz teşekkürlerimi buradan sunmak istiyorum. elli bin Türk lirası. Kotitas Turizm Başkanı'na çok teşekkür ederim. iki adet ventilatör, yüz yirmi bin Türk lirası. Yaşam Tüp Bebek Merkezi'ne sorumlu ve e, kişilerine buradan so, e, çok teşekkür ediyorum. on beş, on beş bin adet maske, bin adet tulum, bin adet dezenfektan olarak yüz elli bin Türk lirası. Buradan e, bütün e, bağışta bulunanlara tekrardan sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii bu arada bazıları yazılmamıştır. Daha sonra onları da açıklayacağım. Halkıma buradan yine bazı hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Herkes bilmelidir ki biz burada bir birlik ve beraberlik içerisinde Sağlık Bakanlığı'nda tüm arkadaşlarımla, müdür ve personelimle uyum içinde geldiğim günden en iyi şekilde hizmet etmeye çalışmaktayım. Geldiğim günden beri biz müdür ve e, bütün arkadaşlarım, buradaki arkadaşlarım, Sağlık Bakanlığı'nda çalışan sağlık çalışanları ile uyum içerisinde hareket etmekteyiz. Doktor olsun, hemşire olsun, attığımız her hareket, yaptığımız her şey ben Sağlık Bakanı olarak her zaman meslektaşlarımın, hemşirelerimin e, görüş ve düşünceleri almaktayım. Ben geldiğim günden biz çünkü bir aileyiz, bir gemideyiz. Onun için herkesin fikri benim için çok önemlidir. Ben e, tüm e, doktor arkadaşlarım olsun, hemşire arkadaşlarım olsun, sağlık çalışanları olsun, attığım her adımda Her adımda onların görüşü vardır ve düşünceleri vardır. Ve ben hepsine de buradan sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Çünkü bu savaşta, gerçekten bu savaşta önde savaşan askerler Sağlık Bakanlığı altındaki sağlık personelidir. Doktoru, hemşiresidir. Eğer bir erleridir. Er meydanda savaşan doktor arkadaşlardır, hemşire arkadaşlardır ve sağlık çalışanlardır. Onlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Biz bu savaşı ve bu salgını kazanmak için biz arkadaşlarımıza ant içtik ve hep beraber bu savaşı sürdürmekteyiz. Yaptığımız her şeyde onlara sorularak yapmaktadır. Biz bir aileyiz. Bir aile bir ferdine bir şey olursa hepimize olur. Onun için ben tekrardan tekrardan tüm sağlık personeline buradan sonsuz teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Eğer bu savaşı kazanacaksak, ki hedefimiz kazanmaktır, bunu sağlık çalışanlarımla, halkımla beraber kazanacağız. Doktoru, hemşiresi ve halkımın vermiş olduğu mücadele, uymuş olduğu kara, uymuş olduğu her söylenene uymuş olduğundan dolayı kazanılacaktır. Onun için eğer kazanılacaksa bu savaş onların başarısıdır. Sağlık çalışanların başarısı, halkımın başarısıdır. Eğer bu kaybedilirse, ki kaybedilmeyecektir, o da başarısızlık olursa o da benim başarısızlığımdır, buradan söylemek istiyorum. Şimdi buradan halkıma seslenmek istiyorum. Bir kere halkım bazı şeyleri yapmak mecburiyetindedir. Hepimiz bunları yapmak mecburiyetindeyiz. Birinci şartımız, bunları daha önce de söyledim ama bir kez daha söylemek istiyorum. Bir kere her şeyden önce evde kalması gerekir. Yani izolasyon bu salgında çok çok önemlidir. Dışarı çıkılmamalıdır. Eğer dışarı çıkılacaksa sosyal mesafeye uyulmalı ve kesinlikle maske takılmalıdır. Yine dediğim gibi gençlere de buradan, yine dün söylemiştim ama bir kez daha söylemek istiyorum. Gençlerimiz mümkün olduğu kadar dışarı çıkmamalı. Çünkü bazı gençlerde bunlar e, gizli olarak taşıyıcı olabilirler. Dolayısıyla, dolayısıyla evde e, annelerine, babalarına dedelerine ve nenelerine vermemek için, sonradan üzülmemek için bu evde kalması çok çok önemlidir. Dolayısıyla herkes, halkımız, herkes kendi kendine düşen görevi yaparsa biz yatay bir şekilde bu işi bitireceğiz. Zaten görünen de odur. Yatay bir şekilde gidiyoruz. Pik yap, e, olmayacağını göstermektedir. Tabii e, net olarak bilmiyoruz bundan sonra ne olacağını ama yine de görünen biz yatay bir şekilde bunu götürmek. Çünkü biliyorsunuz pik olduğu zaman altyapınız ne kadar güçlü olursa olsun, altyapınız ne kadar güçlü olursa olsun görüyorsunuz İngiltere, İtalya, Fransa ve Amerika sağlık sistemi çöker. Dolayısıyla vent, solunum cihazın senin elli değil yüz, yüz elli, iki yüz olsa dahi sen pik yapıp bir anda solunum ihtiyacı olan üç yüz hasta çıkarsa senin sağlık sistemin çöker. Onun için biz kararlıyız. Bütün paydaşlarımla, bütün sağlık çalışanlarıyla hep beraber bunu bir e, yatay bir şekilde götürmektir. Hedefimiz de budur. İnşallah bu olacaktır. Ayrıca buradan bir şeyler söylemek istiyorum. Biz Sağlık Bakanlığı olarak evet doğrudur, Lefkoşa Devlet Hastanesi'nin yükünü taşıyacak bu ülkede herhangi bir hastane yoktur. Mümkün değildir. Biz bir yol haritası çizdik ama e, biliyorsunuz yangından sonra biz e, Lefkoşa Devlet Hastanesi'nde büyük bir hasar olmuştu. Dolayısıyla e, biz şimdilik e, Lefkoşa Devlet Hastanesi'ni pandemi hastanesi yaptık. Mecburen yaptık. Ama bizim hedeflerimiz ve yol haritamız vardır. Bu hedeflerimiz ve yol haritamız bütün sağlık çalışanlarıyla beraber çizilecektir ve çizilmiştir. Biz Sağlık Bakanlığı olarak bazı kararlar aldık ve bunu önümüzdeki e, gün veya saatler içerisinde ben biraz sonra, bir saat sonra bazı görüşmeler yapacağım. Bir, Lefkoşa Devlet Hastanesi'ni Covid dışı tekrar kazandırmak için, hastalarımıza kazandırmak için bir yol haritası vardı. Bunu yürürlüğe koymak istiyoruz. Tabii bu Başbakanımızın da direktifleri doğrultusunda. Sağlık çalışanlarımız beraber bu işi tartışacağız ve bunu bu hedefe ulaşmak için yüz odalı bir yüz odalı bir süratle Covid on dokuz Covid on dokuz pandemi hastanesi yapmayı düşünüyoruz.
Bu Covid on dokuz pandemi hastanesi yüz odalı, süratle, süratli bir şekilde bir anda bu iki yüz kişi olabilecek bir pandemi hastanesi. Tabii bu pandemi hastanesi derken yapım şekli olarak, çalışma şekli olarak daha sonra bunun açıklamasını yapacağız. Bu akşam e, belli görüşmeler yapılacaktır. Süratle nasıl yer olarak tespit ettik ama her şeyi masaya koyup süratle iki yüz kişilik, iki yüz yataklı bir pandemi hastanesi. Tabii bu pandemi hastanesi yaparken e, Lefkoşa Devlet Hastanesi'nde de bazı hizmetleri alacağız. Onu daha sonra e, açıklama yapılacaktır. Ama hedefimiz çok kısa sürede yüz oda, iki yüz yatak kapasiteli Covid on dokuz pandemi hastanesini devreye sokmak çok kısa bir sürede ve bunu soktuktan sonra da Lefkoşa Devlet Hastanesi'ni, yani, yani Doktor Burhan Nalbant Devlet Hastanesi'ni de diğer Covid dışı hastalarımıza açmak düşüncesindeyiz ve bunu bir saat sonra tartışmaya açıyorum. Dolayısıyla buradan da bunu halkıma e, açıklamak istedim. Hepinize teşekkür eder, hepinize saygılar sunarım. Şimdi e, müdürümüz size hitap edecekler yurtlarla ilgili. Onu kürsüye davet ediyorum.
Merhabalar, iyi yayınlar dilerim. Bugün sizlere Covid on dokuzla mücadelemizin en etkin e, savaşlarından biri olan karantina ile ilgili ve karantina çalışmalarımızla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Biliyorsunuz Mart ayı başlarında e, adamıza çeşitli yerlerden gelen kişiler önce ev karantinasında kalmaktaydı. Fakat e, Sağlık Bakanlığı'nın e, önergeleri ve Bakanlar Kurulu'nun kararları ile e, on yedi Mart'tan itibaren adamıza deniz, hava ve karadan gelen e, kişilerimiz e, çeşitli de, devletin gözetimi altında bulunan merkezlerimizde on dört gün boyunca misafir edilmektedir. E, oluşturulan bütün merkezlerimizde e, sorumlu bir doktorumuz, e, hemşirelerimiz ve sıhhiye müfettişlerimiz e, görev almaktadır. Ayrıca e, her gün sıhhiye müfettişlerimizin yaptığı dezenfeksiyon çalışmaları, e, sağlık sorunuyla bu vatandaşlarımızla ilgili bütün çalışmalar yapılmaktadır. E, bugüne e, kadar e, altı yüz doksan dokuz kişi bu karantina merkezlerimizde kalıp e, on dört günlük sürelerini tamamlamış durumdadır. Şu an ise e, sekiz yüz yirmi bir kişi bu karantina merkezlerimizde barınmaktadırlar.
E, bilindiği üzere e, adamızdan yurt e, içine, yurdumuza gelen e, dün akşam yüz altmış yedi öğrencimiz e, Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun Güzelyurt'ta bulunan e, merkezine e, gelmiş bulunmaktadırlar. Bugün itibariyle e, yüz altmış dört kişi e, daha bu yurtlara e, bekliyoruz. Bu yurtlarımızda e, görev yapacak olan üç hemşiremiz, bir doktorumuz ve sıhhiye müfettişlerimiz mevcuttur. Bugün e, adamıza gelen bütün öğrencilerimiz, doktorumuz ve hemşirelerimiz tarafından tek tek odalarından ziyaret edilerek bütün sorunlarını dinlemiş, gerekli görülen e, sorunlarıyla e, baş etmeleri için ilgili çalışmalar yapılmış durumdadır. E, evet, bugünleri aşmak kolay değil ama karantinayı aşmak ve bu süreyi geçirmekle e, inanın ki bütün e, hastalığın engellenmesinde bu karantina süreçleri bizim için çok önemlidir. Yayılmaması çok önemlidir ve bu sürede kimsenin dışarıya çıkmaması, öğrencilerimizin de anlayışıyla on dört günü geçirmelerini, sabırlarını ve ailelerinin de sabırlı olup onların tüm ihtiyaçlarıyla teker teker ilgileneceğimizi, sağlıklarının bekçisi olduğumuzu unutmamalarını isteriz. Hep birlikte bu savaşı birlikte yeneceğimize, toplumca e, ondan üstesinden geleceğimize inancım sonsuzdur. İyi günler dilerim.